Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size çiğ köfte yapımı göstereceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Bunun adı ne ben bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir tane, adı ne bunun?
Lavaş.
Lavaşa böyle şunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada biz dört tane yapacağız arkadaşlar. Eliniz temizse elinizle, yoksa eldivenle de yapabilirsiniz. Ben başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bastırdım. Çekiyorum. Çık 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 çık. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu bölünüyor. Çok zor bir şeymiş. Şöyle. Şu anda arkadaşlar hep elim battı. Ama neyse. Sonra arkadaşlar bir tane daha aldık. Onu da şuradan devam ettireceğiz arkadaşlar. Şu arkadaşlar şu anda yayıyorum bu arada. Ama yani bunun yayması bu ikide şöyle falan oluyor arkadaşlar. O yüzden biraz zorlu. Geçecek arkadaşlar inşallah. Daha çok var zaten. Onlarla da devam edebiliriz. Şöyle alalım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şöyle. Arkadaşlar kanal, eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve şey ne bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.